Aynı mahiyetteki önergeler üzerinde ikinci söz talebi Sayın Mehmet Rüştü Tiryaki'nin. Sayın Tiryaki buyurun.
Teşekkür ediyorum Sayın Başkan. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, hepinizi saygıyla selamlıyorum. Evet, Adalet ve Kalkınma Partisi uzunca bir süredir demokrasi treninden indi, başka bir rotada yol alıyor. Kuşkusuz hangi rotayı izleyeceklerini kendileri bilir. Kendi yaşam biçimlerine de, siyasal ve ideolojik tercihlerine de karışma hakkımız yok, olamaz. Ama tercihleriniz, getirdiğiniz düzenlemeler toplumun diğer kesimlerine, Adalet ve Kalkınma Partisi gibi düşünmeyenlere baskı, zor ve yaşamı çekilmez hale getiriyorsa o zaman bugün yaptığımız gibi karşı çıkacağız, sesimizi yükselteceğiz. Bakın getirdiğiniz düzenlemelere, sadece son yıl, bir yıl içerisinde getirdiğiniz düzenlemelere, bekçilerin yetkilerini arttıran bir yasa getirdiniz. İnfaz yasası ile ilgili bir düzenleme yaptınız, eşitsizlikleri bin kat artırdınız ve pek çok insanı hayal kırıklığına uğrattınız. Avukatlık kanununda değişiklikler yaptınız, inanılmaz bir eşitsizlik getirdiniz. yirmi bin üyeli bir baroyla yüz üyeli bir baronun Barolar Birliği'nde aynı düzeyde temsilini sağladınız. O hal K H K'larının tamamını yasalaştırdınız ve bu ülkeyi kalıcı O halle yönetilen bir ülke haline getirdiniz. Bir de tartıştığımız konu başlıklarına bakın. Bu ülkede bugün neler tartışılıyor? Helikopterden atılan kişiler tartışılıyor. Çıplak arama tartışılıyor. Köpekli işkence tartışılıyor. Gözaltılar, tutuklamalar tartışılıyor. Milletvekillerinin milletvekilliğinin düşürülmesi tartışılıyor. Cezaevindeki vekiller, belediye başkanları ve kayyum tartışılıyor. İşte Türkiye'yi getirdiğiniz nokta budur. Özetle demokrasiyle yönetilen bir ülke değiliz. Ama hukuk da her gün ayak altına, ayaklar altına alınıyor. Bakın mahkeme kararlarını kim uygulamak zorunda? Bunu hepiniz biliyorsunuz değil mi? Yürütmenin, yürütme ve yürütmenin başındaki olan Cumhurbaşkanı yargı kararlarını uygulamak zorunda. İdare teşkilatının başında Cumhurbaşkanı var. Ne diyor Cumhurbaşkanı? Ben Anayasa Mahkemesi kararlarına saygı duymak zorunda mıyım? Güvenlik teşkilatının başında kim var? İçişleri Bakanı. İçişleri Bakanı ne diyor? Anayasa Mahkemesi kararları beni bağlamaz diyor. Şaka değil. İçişleri Bakanı televizyona çıkıp Anayasa Mahkemesi kararları beni bağlamaz diyor. Bir mahkeme kararını kim yerine getirecek?
Hakim ve savcı mı yerine getirecek? Oradaki mübaşir mi yerine getirecek? Kim yerine getirecek? İdare teşkilatı, yürütme yerine getirecek. Mahkeme kararlarını takmayan, mahkeme kararlarına saygı duymayan, ben bunun yer, gereğini yerine getirmek zorunda mıyım diyenler, bir, bir dedikleri bir ülkede hukuktan söz edilebilir mi? Demokrasiden söz edilebilir mi? Yargının bağımsızlığından söz edilebilir mi? Bırakın bunları, yargı kararının uygulanmasından bile söz edilemez. Şimdi mahkeme kararlarını uygulamayacağını açıkça söyleyen bu idareye, bu idare teşkilatının güvenlik biriminin başında olanlara dernekleri denetleme, yönetimi görevden uzaklaştırma, kayyum atama yetkisi veriyoruz. Bu yasal düzenlemeyle yaptığımız şey bu. Bu yıl Mart ayında yedi bin iki yüz yirmi altı sayılı yasayla dernekler yasasını ilk kez deldiniz. Ne yaptınız? Dernek üyelerini fişlemek için bir yasa değişikliği getirdiniz. Dediniz ki bundan sonra sadece dernek yönetim kurulu üyeleri değil, dernekler bütün üyelerini kırk beş gün içerisinde idari makamlara bildirmek zorunda. Derneklere bunu yaptınız. Şimdi ne getiriyorsunuz bu yeni yaptığınız düzenlemelerle? Bu yaptığınız düzenlemelerle dernekleri, sivil toplumu, demokratik kitle örgütlerini zaptı rapt altına almak için her tür düzenlemeyi yapıyorsunuz. Neler yapacaksınız ben size söyleyeyim. Terör adı altında göreceksiniz. Dernekler basılacak, dernekler denetlenecek ve muhalif olan, işkenceyi tedavi için uğraşan dernekler, insan hakları mücadelesi yürüten dernekler, uluslararası insan hakları örgütleriyle proje yürüten dernekler ya kayyum atanacak, ya etkisiz hale getirilecek, ya denetlemelerle çalışamaz hale getireceksiniz. Ve en dramatik olanı, tek bir tane derneğin, tek bir tane demokratik kitle örgütünün görüşünü alma